Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz değerli dostlar? Bugün sizlerle birlikte Balıkesir Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndayız. Değerli dostlar, birazdan içeri geçmiş olacağız. Birbirinden güzel, birbirinden heybetli, birbirinden verimli hayvanları sizler için çekmiş olacağız. Değerli dostlar, biz sizler için çekim yaparken de sizler de bizim kanalımıza abone olarak bizleri desteklerseniz seviniriz. Şimdi hep birlikte geçelim içeri. Evet, bismillah dedik arkadaşlar, geçelim içeri. Evet abim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
İyi, biz de İzmir'den geldik sabahleyin.
Ne? İzmir'den mi geldiniz?
Evet, merkezden.
Getirdim ben sizi ya. Beraber gelirdik, sıkıntı yok.
Yok, sorun değil ya, geldik.
Hoş geldiniz. Nasıl gördünüz abi, iyi mi?
Güzel güzel, çok güzel.
Çok güzel mallar var değil mi abi?
Çok güzel mallar var.
Evet abi. Arkadaşlar şöyle bir hayvanlara bakalım. Bunlar Karacabey merinosları. Bunlar kimde değerli dostlar? Bekir abimiz de bunlar. Evet arkadaşlar, burada da 3 adet merinos koyunlarımız var. Yanında da kuzuları var.
Bunlar ne merinosu?
Ey maşallah. Bunlar Karacabey merinosu diye geçiyor. Yanılmıyorsam, yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Yorumda uyarabilirsiniz.
İkiz kuzulu.
Yok, tek kuzulu.
Öyle tek kuzulu.
3 koyun var, 3 kuzu var. Burada da Sayın saygıdeğer abimiz Şeref Yıldırım abimiz var. Abi ne yapıyor, nasılsın?
İyiyim kardeş, sağ olasın. Sen nasılsın?
Eskişehir'den geldin.
Evet, Eskişehir'den.
Nasıl abim, nasıl gördün burayı?
Aslında beklentim daha yüksekti benim buradan.
Evet.
Yani sadece yani hani şöyle bir çadır yani şey var, hayvan var.
Yani daha çok olması gerekiyor diyordum.
Yani isterdim ki yani tüm ırklar olsun.
Türkiye'nin bütün ırkları olmalıydı.
Evet. Yani sadece Balıkesir ve çevresi Bursa, yani oralardan Karacabey Merinosu var. Ondan sonra İlde Fransız var.
Evet.
Yani bunlar var. İşte başka şeyler, ırklar yok. Yani isterdim ki hepsi olsun. Keçi olsun. Yani hiç şey yok, keçi yok.
O zaman hep birlikte gezelim bakalım ne var ne yok.
Evet.
Abi şöyle bir gidelim. Gel abim.
Yani sadece şey var, şeyle koçlar var. Yani koyun yok.
Sadece Merinosa bir ağırlık var değil mi burada abi? Maşallah.
Merinos ağırlık.
Bunlar da Merinoslar. Abi selamünaleyküm, bereketli olsun.
Selam, sağ olun, hoş geldiniz.
Abi nereden geliyorsun?
Balıkesir Manyas.
Manyas'tan geliyor.
Evet.
Ay bereketli olsun başta.
Sağ olun.
Güzel mallar getirmişsin. Bunların ırkı neydi abim?
Karacabey Merinosu.
Karacabey Merinosu.
Doğrudur.
Senin malların genelde boynuzsuz. Normalde boynuzlu oluyor.
Yok, karışık.
Karışık değil mi abi?
Aynen. Boynuzlu da var, kabak da var.
Erkek dişi bunlar abi. Erkek komple.
Bunlar erkek.
Erkek maşallah.
Bunlar 8-10 aylık. Biz toklu diyoruz.
Daha toklu bunlar.
8 toklu.
Toklu toklu aynen.
Maşallah bunlar nasıl bir toklu ya?
Yani ırk işte.
Maşallah. Abi yapıyor demek ya. Ama sadece ırklı olmaz abi.
Irk, İşimiz damızlık. Karacabey Merinosu damızlık. Türkiye'nin her yerine damızlık diyoruz.
Irk genetik bakım olacak abi, değil mi abi?
Yani merak olacak, sevgi olacak. Bir de tabii geçmişten de bir mazin olacak.
Şey, Sümer koyunculuk mu abi?
Evet, doğrudur Sümer Koyuncu.
Evet, sosyal medyada bazen denk gelebiliyoruz.
Evet.
Denk geliyoruz. Peki abi bu hayvanımızın kilosu nedir? Yaşını söyledik de örnek ölçünü.
Şimdi Bunların kilolarını tartmadık ama 90-100 bandında tahminen konuşuyorum. Tartımı olmadık.
90-100 bandı tokludan bahsediyoruz değil mi abi?
Aynen topludan bahsediyorum.
Abi
90-100 kilo bandında vardır.
teşekkür ettim abim.
Rica ederim.
Bereketli olsun.
Sağ olun.
Görüşürüz eyvallah abim. Şöyle değerli dostlar bakalım. Burada da merloslar var. Şeref abi. Buradaki merloslar güzel değil mi abi?
Bunlar ne merinosu?
Aynen. Çiftlikten çiftliğe bazen fark edebiliyor.
Yani demek ondan da kendi aralarında hani böyle şey var demek.
Evet. Tabii.
Hani böyle damarı.
Tabii. Damar oluyor abi ya.
Ceyhun abi hoş geldin.
Hoş bulduk abim. Sizler de hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz abi, nasılsınız?
İyi abi çok şükür. Sen nasılsın?
Eyvallah. İyilik. Koyun mu getirdik abim?
Yok koyun getirme, gezmeye geldim.
Gezmeye geldik. Hoş geldin abi.
Sen de İzmir'den gelmişsin.
İzmir'den geldim abi. Bir gezelim dedik. Abimiz de Eskişehir'den geldi.
Nasıl gördün Balıkesir'in hayvanlarını?
Balıkesir'in hayvanları her zamanki gibi etli ya.
Değil mi? Maşallah.
Kemikle işleri yok. Sadece et.
Maşallah maşallah. Hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin.
Eyvallah abi, teşekkürler, Allah razı olsun. Bunlar da kıvırcıklar. Bunlar yanılmıyorsam İç Anadolu'dan geliyor.
Eskişehir'den geliyor.
Eskişehir'den değil mi? Bak bunlar Eskişehir'den geliyor.
Bunlar Eskişehir'den mi gelmiş?
Tabii tabii. Emre Tınaz Eskişehirli.
Şey, koyunlar da aynı herhalde.
Koyunlar da aynı. Evet. Emre abimiz de burada. Şöyle bir geçelim abi. Neler var buralarda? Maşallah. Bunlar da İldo Franslar değerli dostlar. Abi selamünaleyküm. Sizin mi bura abi?
Evet abi buyurun. Broşürü verelim, inceleyin.
Eyvallah abi. Abi koçlar kaç aylık? Kaç yaşında?
Abi bunlar 2-2,5 yaşında.
2-2,5 yaşında.
Evet. Bunların yavruları ileride, 3-4 padok daha yavrularımız var. Onlar da ileride. Bunların kuzuları, onlar satılık. Ve yarışma amaçlı getirdik buraya.
Bunlar görsel olarak burada.
Kayseri'den geliyor olarak. Evet, şu an için buradayız.
Kayseri'den geldi.
Efendim sunumumuzu yapıyoruz diyelim.
Maşallah. Abim emeğinize sağlık ya.
Allah razı olsun, sizlerin de emeğine sağlık.
Emeğinize sağlık gerçekten. Amin inşallah. Bakmışsınız ya.
Elimizden geldiği kadar diyelim. Fransa ile yarışıyoruz abi. Gittiğimiz yerde ödülleri topluyoruz. Buraya da toplamaya geldik.
İnşallah Fransa'yı geçeriz abi.
Allah razı olsun.
Irk onların ama.
Dernek üyelerimizden biri zaten Fransız Willy Baldoratçı var. Orada 3 kuşaktır bu işi yapıyorlar. Ve bizim baktığımız hayvanların Fransa'da yarışabileceğini net bir şekilde söylüyor. Şu şekilde mesela soy kütüğünü çıkartıp da şecereli pedigri olarak bu hayvan üretimini yapabilen Türkiye'de tek firmayız diyebiliriz. İddia edenler var ama bu kartı ortaya koyabilen çok az firma.
Tebrik ediyorum abi. Evet.
Hatta yok denecek derecede. Yani şöyle diyeyim, bu safkanda bir hayvan alabilmek için Fransa'ya gitmenize gerek yok. Artık Fransa burada.
Fransa burada. Çok doğru abi. Tebrik ederim abi.
Rica ederim. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah kolay gelsin. Eyvallah abi. Arkadaşlar şurada da yine kıvırcık koyunları var.
Ey maşallah, amcalarımız gelmiş, hoş gelmişler. Burada da bir tekemiz var. Ya yine mi teke? Kokuyor vallahi bu.
Kokar mı lan, temiz temiz.
<laughs> He, yok şey kokuyor. Kaç kilo vardır bu ya? Kim bakıyordu buna?
Karşıda beyazlı.
Bakalım bir sahibine. Arkadaşlar, yalnız yürümekte zorluk çekiyoruz. Bunlar da karaları. Evet, selamünaleyküm abim.
Aleykümselam abi.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyi abi, sen nasılsın?
Allah şükür olsun. Nereden geliyorduk abim?
Bursa İnegöl abi.
Bursa İnegöl. Koyunlar sende.
Evet abi.
Irkları nedir bunların abi?
Kıvırcık abi, Yalova.
Yalova kıvırcığı. Bunlar doğruk olanlar değil mi abi?
Evet abi, kuzulu.
Satışınız var mı?
Var abi.
Ne istiyoruz mesela bu kara göze?
Yani 30'ar diyoruz abi.
30'er diyoruz.
Evet.
Kuzulu olarak.
Evet.
Koçlarımıza
Koçlar onlar satılık değil abi.
ona görsel.
Onlar evet.
Şunları abim
Onlara da 25'er diyoruz abi.
25'er diyoruz. Gebe değil mi bunlar?
Evet abi.
Ağır gebe.
Evet.
Kardeşim teşekkür ettim.
Bir şey değil abi.
İyi fuarlar olsun. Abim şöyle bir geçelim. Nasıl geçeceğiz? Ey maşallah. Ay bereketli olsun. Sizin mi abi bunlar? Abi nasıl bakmışsınız bunlara ya?
Normal bakımlarını yapıyoruz abi.
Abi bu normal bakımla olacak iş değil sanki ya. Ama emek var burada abi.
Bu hayvan yediğini inkar etmiyor.
Aynen. Samanla bile kilo alıyor ya.
Tabii.
Kaç yaşında bunlar abi?
İkişer yaşında abi.
İkişer yaşında. Ey maşallah. Kilolar nedir abi bunların?
170 ile 190 arası.
170-190, neredeyse 200 olacak. Abi teşekkür ettim.
İyi günler.
Bereketli olsun. Şöyle bir geçelim. Ey maşallah. Kolay gelsin abim. Bereketli olsun. Abi maşallah güzel bakıyorsun ha. Islak mendil mi o?
Ferhat Bey.
Vallahi helal olsun abim ya. Islak mendille hayvan siliyorsun ya. Selamünaleyküm abim.
Aleyküm selam abi.
Sizin mi abi bunlar?
Aynen.
Nereden geliyoruz abim?
Abi biz Türkiye geneliyiz.
Türkiye geneli.
İlle de Fransız Koyun Derneği. Türkiye'de ilk koyun derneği olarak biz varız.
Evet, Ile-de-France. Aynen. Peki çiftlik nerede abi kendinize ait olan?
Ben şahsen Antalya Korkuteli.
Evet.
İskender Başkanımız şeyden
Evet.
Kocaeli Derince. Ferhat arkadaşımız Tekirdağ Malkara. Selçuk Bey Balıkesir Manyas.
Yani Türkiye'nin her yerinden var yani.
Serdar Bey Aydın Bozdoğan.
Vallahi gördüğümüze göre
Her yerden var.
Yani Türkiye'nin hemen hemen her ilinde her yerinde üyemiz var.
Şunlar. Abim Ile-de-France'ı belli bir yere getirdiniz vallahi. Helaliniz var. Emeğinize sağlık abi.
Getirmeye çalıştık. Çok çalıştık.
Gerçekten emeğinize sağlık. Yani Ile-de-France neredeyse bütün ırklar geride bıraktı.
Sağ olun.
Neredeyse. Şöyle bakalım maşallah. Hak ediyor yani. Ay bereketli olsun. Tekrar emeğinize sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet arkadaşlar. Hayvanların bilgilerini aktardık. Burada da kimler var? Anıl kardeşimiz var.
Anıl Şahbaz.
Anıl Bey ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi ya vallahi şükür. Balıkesir'deki ikinci tarım fuarına geldik. Hayvanları bakalım görelim dedik. Beklediğimiz kadar çok bir hayvan çıkmadı gerçi de ama güzel hayvanlar vardı. Gezdik dolaştık standların arasını. Farklı farklı ırklar vardı. Merinos vardı. Aklıma gelmiyor şu anda. 3-5 ırktan hayvan vardı. İyiydi, güzeldi yani.
Evet.
Daha ikincisi düzenleniyor bu sene. Daha iyi olursa daha güzel olacak ama ikincisi olduğu için bu kadar. İnşallah her geçen yıl daha da güzelleşecek.
İnşallah nicesi düzenlenir.
Aynen. Öyle umut ediyoruz yani.
İnşallah abi.
Daha her şeyin bir acemiliği oluyor tabii. Birinci, ikinci.
Aynen aynen. Üçten sonra artık af yok.
Üçten sonra yapıyor aynen.
<laughs> Af yok.
Üçe kadar her şeyin çoğaltması lazım abi.
Eleştireceğiz artık. Aynen. Üçten sonra eleştireceğiz.
Aynen eleştiri.
Şeref abim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Sen nereden geldin abim? Bir tanıt kendini bize.
Biz de Eskişehir'den geldik. Şeref Yıldırım belgeselleri.
Evet abi.
YouTube kanalımız var yani hayvancılıkla ilgili.
Hoş geldin abi, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Burada da Nuri Saltan var.
Merhaba arkadaşlar.
Balıkesir'in simgesi abi.
Balıkesir Havran'dan geliyoruz biz de. Balıkesir fuarındayız. Çıkın çıkın gelin.
Yarın da fuar var. Gerçi ben bunu pazar yayınlayacağım.
Fuardan sonra atarsın abi sen bunu.
Aynen abim.
Aynen.
Hiç insanları davet etmeyelim abim.
Fuara gelmeyen abilerimiz o zaman videodan fuarı gelmiş gibi izleyebilirler.
Aynen.
Gelmiş kadar olurlar yani.
Şimdi ben de zaten bir grup arkadaş vardı. Torbalı'dan geleceklerdi. Ben dedim siz gelmeyin. Masraf etmeyin.
Videodan izlersiniz.
Ben size çekerim.
Aynen.
Masraf etmeyelim. Ekonomi olalım abi. Abi sizi tanıyalım bir.
Tüccar İsa. Balıkesir Havran'dan geliyorum abi.
Tüccar. Evet.
Fuarı gezmeye geldik.
Hayvanları gezdik, dolaştık. Güzel hayvanlar var. Ama bizi tatmin edici hayvan da yok. Bu sene ilkiymiş herhalde fuarın.
Aynen. İkincisi.
İki.
Geçen sene düzenlendi.
Geçen sene.
Tabii.
Bursa'da değil miydi abi?
Yok, Balıkesir'de ikincisi oluyor değil mi?
2-2 bu sene ikinci abi.
İki.
Geç,
Seneye daha çok
Evet.
birinci de
hayvan istiyoruz.
Şimdi abim
gelmedik o zaman biz. Bizim için birinci.
Bizim için birinci oldu.
evet, tüccar dedim ya abi, ben celep diyelim.
Aynen.
Niye güldük biraz biliyor musun abi? Şimdi biz bu hayvanların kalitesine, ırkına baktık. Büyük ihtimal sen etine baktın.
Yani genelde et ırkı abi. <laughs>
Çünkü tüccarlar, celepler hayvanın sırtındaki ete bakar, ırkına bakmaz.
Bize tabii. Aynen abi.
Abimiz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz de Balıkesir Havran'dan geliyoruz. Kendimiz yetiştiriciyiz. Bir koca dayılarını görelim diye geldik ama çok çeşit göremedik yani. Daha farklı ırkları da değerlendirmek isterdik.
İnşallah
Sürümüze yönelik. İnşallah seneye daha çok hayvan bekliyoruz.
sizde ne vardı abi, hangi ırk vardı?
Bizde Mernos ırkı var.
Merinos ırkı. Sen niye getirmedin? Sen ne getirseydin abi ya?
Yok, biz getirmiyoruz hayvanlarımızı. Sürümüzü yeni büyütmeye başlıyoruz.
Nazar değmesin diye mi?
Evet. Burada da Havran'ın en hızlı adakçısı Emir kardeşimiz var.
Abi hayvan pazarlarını açın artık ya. Ekmek yok.
Ekmek mi yok?
Ekmek yok abi. Biz de tarım fuarındayız. Canlı hayvan alım satım yapıyoruz.
Evet.
Kasaplık daha önde bizim. Bıçağa çalışıyoruz. Dediğiniz gibi bize damızlık yaramaz. Ne olsa etine bakarız abi. Ama çeşit azdı yani. Evet, az geldi.
Bu aralar ekmek yok.
Evet, ekmek yok. Pazarları açın artık.
Evet. <laughs> Abimiz hoş geldiniz.
Kaldır drone'u, çekim sen yap şimdi tepeden.
Güzel arkadaşlarla hoş sohbetler ediyoruz. Güzel bir fuar ve katılımların daha fazla olmasını istiyoruz. Özellikle keçi üzerine ırklarımızı bu standlarda görmek istiyoruz.
Evet. Abi sen de benim gibi keçi hastasısın ha.
Anlatamam.
Evet.
Şey yap, ön kamerayı al da orada oturduğumuz yerden
Evet.
Sen konuştun abi.
konuş.
Burada da kim var? İzzettin abimiz var.
Merhabalar arkadaşlar.
Pazarların fırtınası.
Evet. Fırtınası.
Pazarın gülü gülü.
Balıkesir'de hayvan pazarları videosunu da biz çekiyoruz. Torba'da nasıl Ceyhan abi çekiyorsa biz de buraların pazarlarını gösteriyoruz arkadaşlar. Öyle Ceyhan abiyle bugün fuarda birlikteyiz. Arkadaşlarımız, güzel arkadaşlarımız var. İyi oldu, dostlarla bir görüşmüş olduk. Güzel bir fuar oldu. İnşallah seneye daha iyi olur. Daha çok hayvanın geldiği bir fuar olur. Tek temennimiz bu.
İnşallah abi. İnşallah abi. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın.